İsak deneyeceğiz. Şu kardeşi deneyeceğiz. Ne basalım ne basalım. İsa hadi bak Hunter basalım. İsak Hunter'lı İsak olsun.
Retweets or dollars. I'm just a byproduct of the pain I keep inside of.
Chemistry Style Hunter diyelim.
My mind is always restless, but there ain't no My heart is more cold than a
O da hızı doksan dokuzlara kadar çıkabilmesi adına. Onun dışında Reece James zaten basılı. Zaten kadroda da oynuyoruz. Reece James tamamen Walker, hatta Walker'dan daha iyi bana göre. E, Diogo Dalot'a hız basmak istiyorum. Belki Hawk veyahut da Kataklist gibi bir şey basabilirim.
Caught up.
E, normalde Shadow basardım. Daha da fazla artması için.
Caught up.
Anchor basalım, geçelim.
Caught up.
sekiz kimyada oynayacak. Ee, özellikle oyunun içindeki varyasyonda nasıl bir şey yapıyor onu merak ediyorum oyuncuyla.
With you, but that's beside the point.
Cantona diye bir kadro kurmuş. Çok güzel ya.
Not inside find it when I'm eyes, you say you I'm caught up.
Fransa, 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 Bulgaristan. Balkan devletleri gibi bir şey olmuş burada. Dalot kartının kalın bir kartmış bu arada.
I'm caught up.
İlk ama e, dönüyor.
I'm caught up.
İlk golü yedik mi yedik, tertemiz, adam çıkartmadı bize, eyvallah. İsa daha göremedim bile ya. Bu arada İsak çok uzun bacakları var. Keşke orta saha olsaymış. Division birde parçalanabiliriz arkadaşlar. Bu işin raconu budur yani. İnanılmaz ortayı kapatan bir şey. İsak'tan güzel koşu. Ay, güzel bir aşırtma vuralım dedik. Daha iyi vurabilirdik. Benim hatam abi, benim hatam.
I rhyme like this to get this thing up off my chest. This time I miss, next time I win, no quitting me. I'll try.
Ronaldo'nun ortası geldi. Gerçi Reece James sanırım açan, ortayı açan da Reece James. O da güzel oldu.
And while their pockets full of seeds still, the lesson to be learned from this is honestly quite simple. Reap what you sow, and so for you, not other people. Like this, I rhyme like this to get this thing up off my chest. This time I miss, next time I win.
Dalot güzel yer tuttu. Güzel yerde hala.
To think if I don't win, then lesson learned. I doubt to switch the burning stage, try to forget to heal the pain. Money come and goes.
Bu arada İsak arkadaşlar leylek gibi derler yani. Eskiden mahalle futbolunda böyle leylek gibi oyuncu derler ya.
And how it goes. Sung hot used to never hit.
İsak güzel pas.
Believe what to believe. What to believe, what to believe. What to believe, what to believe.
Beni engelledi. Denemek istediğimiz oyunculara top getirmeye çalışıyorum. Pas geçti mi? Geçmedi. Pas ayağı kaç? Yani seksenin üzerinde değil mi pası? İki tane şey var burada. Yapacağım yorum var. İsak bir leylek gibi. İsak bir leylek değil. İsak adlı oyuncu bir leylek gibi, yani adeta bir leylek gibi bir oyuncu. Ee, Reece James zaten geçen hafta V L'de kullandığım için biliyorum. Çok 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 müthiş bir oyuncu. Ee, dediğim gibi ben Walker mı Reece James mi? Ben Reece James'i oynatmaya devam ederim.
Güzel. Buradan devam. İshak'cığım hayırlı olsun yavrum çocuğum, koş. İshak koşuyu yapsaydın artık koş. Kötü alan tuttu ama güzel bir şey söyleyeyim. İshak fiziksel anlamda boyutlar fazla olduğu için bence oyunun metasına da uygun bir topçu. Dembele kartını da dener. Ben İshak'la karşılaştırırım bu arada size. Dalot'u gayet beğendim bu arada. Dalot orta sahada da birazdan kullanırım Dalot'u. Offside'a yakalandı. İshak göster kendini bebişim. Bayağı keyifli ya İshak.
Raps tight and fly. Beanie Sigel to my ex.
Dalot geldi. Dalot defansif ve atak pozisyonu cidden çok iyi Dalot'un ya.
Stay tight. Never thought Out chop propellers, gave you all my time. Flip mode told you all I wanna do is rhyme. Then Pinot Grigio when I'm working.
Sağ bek Dalot kesinlikle daha pahalı olacaktır. Çünkü sol bek Dalot'ta dikkat etmeniz gereken taraf şu. Herif sağ ayaklı. Ee, ama yakın dribbling yapıyor yani cidden topa da yakın dribbling yapıyor. Beğendim. Kartın cidden çoğu huyunu beğendim. Bunu söyleyebilirim. Fiziksel anlamda yetersiz kalmıyor Dalot.
It's all in the law of attractions, man.
Mesela yani faul olmaması ilginç olan. Bekle oynamak her zaman şey ya.
What I said? Cause dwelling in the rotten apple. You
Ya!
Around the corner, reminiscing high school.
Oğlum! İshak!
I was cutting class, ridiculous ass.
İshak!
Now I'm watching as the time goes past. While peeping all these halfway crooks. Now they don't wanna listen, saying that this young cat is tripping.
Hayır! Abi S B C Fodder İshak şu anda ya.
I'm rapping to stay alive.
Abi boş kale, kaleci çıkmadı. Mükemmel bir gol atacağız. İshak'tan yine bir araya bir kaçış. High low work rate inanılmaz hissettiriyor bu arada, onu söyleyeyim. Ara pası öyle bir şey yapıyor ki İshak koş oğlum.
Yeah, check what I portray. Poetry, that's foreplay. Designing open minds and mine is just a doorway. So dive in the divine image of rhyme spitting. Fine printing.
Neyse kaçırdığını falan boş veriyoruz. Devam ediyoruz. İkinci maç.
Can only spend a
Kale orada kale yani.
have my crosshairs making art, cause
Neyse ikinci maçımız. Efendim Macaristan'dan katılıyor aramıza. Aa squad'ı.
days
Bakalım. İshak koş.
İsak gol. Offside mı? <laughs> İsak, İsak artık İsak. Bıktım senden İsak ya.
Proud boys, hey. I'm not for everyone, no do I care to be. I've died a thousand deaths, what's the next one for me? I never get jealous of niggas, life's too short. Present is a present, don't worry how you gon' shoot from half court. You don't ever share the blame it. Don't be mad cause I value my time. I'm making more money than you from these rhymes. I never care how people move cause they all move funny. The zone, not on my phone. Chilling at home, reading a book or cooking some food. I'm healing my soul.
Yani bridge'i güzel yaptı da patlama kuvveti yok çocuğun ya.
My spirit is loose, I see turn fruit. I know I got like, I, I cannot trust y'all niggas. I've been gone away for so many days. I traveled the world, so I am.
Abi.
The window to the street and let the breeze in, cuz those nights keep me going.
Ayak dışı, ayak dışı trait'i işte bu yüzden var.
To shift they
Helal sana çocuğum. Helal sana İsak. Helal sana İsak.
then they blossom into prominence. Easy to take for granted. I try my best to get
İsak, İsak golü attı işte. İsak geldi, İsak attı, şampiyonluk geldi. Bu kadar. İsak.
Universally blessed, and match to the rest.
İsak baktı. İsak girecek mi? İsak giremedi.
Face it, whatever the fuck you need to do. Nobody's gonna love you more than yourself, so believe in you, alien. Got to hear the truth. And he got
İsak'ta top yine. Penaltı mı? İsak vallahi tam şey ya. Tam böyle yani alacaksın kadroya. Oynatmayacaksın böyle Anadolu kulüplerine de satmayacaksın. Böyle kariyerini bitireceksin. Öyle bir topçu.
Me the blueprint. I've been chasing it out, never chasing the clout. I'm just embracing my route, never catch me worshiping false idols. How you flexing in the
Abi İsak ya. Çok güzel yerde çok güzel pozisyon alıyorsun.
street credit, you got a low FICO.
Ama yani bütün her şeyi bitiriyorsun ya.
The goat. Police pull me over and ask me why I look nervous. It's bloody murder, ain't here to protect the service. Uh, you know the narrative.
İsak be.
Be more fair if I have fairer skin. That's just the way it is, and we just can't pretend.
Güzel güzel.
You turn a blind eye on your people, that's a heavy sin. See, I could give a fuck about how you claiming a culture that you don't represent.
Güzel pası da sonuçlandırdı. Bombaladı İsak'cığım.
Man, that's some sucker shit.
Sağ ayağıyla devam ediyor. Araları da güzel kaçıyor.
Soft and I was down, but now I'm up again.
High low work rate'i de iyi.
Now the ones that turn they back, they show me love again.
Ya kötü bir kart kesinlikle değil arkadaşlar ya.
People see me asking me what's such and such and them.
Genel olarak değerlendirmek gerekirse gençler. Ee, İsak iki maçta iki gol attı. iki golü gördünüz zaten. iki maçta dediğim gibi Division bir tarafında olduğu için açıkçası Division bir seviyesinde olup olmadığını sorguladık sadece kartın. Kartla birazcık fazla oynamaya çalıştığım için ben de oynayamamış olabilirim. Orası okey. Ancak güzel özellikleri var. High low'dan dolayı mükemmel bir posi-, positioning var. Çok güzel araya kaçıyor. Weak foot'u cidden hissedilir derecede iyi. Ee, pasları da olsun. Solla da çıkartabiliyor yani. Onun dışında yani pası bence seksen bir falan da değil yani. Daha short passing'inden bahsediyorum. yetmiş üç ve seksen bir ve elli üç hani o kadar aşağılarda olduğunu düşünmüyorum.
Aynı şekilde gücünün de seksen üç olduğunu düşünmüyorum. Belki boy fazlası olduğundan dolayı adam altı dört yani bir artık doksan mı oluyor bir şey oluyor yani. Adam çok uzun ama leylek bacaklı. Yani e, body type lean dediğimiz o incecik body type'ı var ama çok uzun. Bacaklar leylek. Hani orta saha olsaymış inanılmaz bir adam olurmuş. Onu söyleyebilirim ben size. E, acceleration, sprint speed gayet yerinde. E, finishing'i bence iyi durumda. Kafa toplarında ciddi sıkıntı yarattığını demin bir pozisyonda gördünüz ama bir tane denedik. Yani arayan kaçtı, gol attı, kafa topuna çıktı, atamadı. Tabii onu yargılamak için çok az maç yaptık. Şöyle genel bir yargı vereyim. Ben seksen yedi agility, seksen balanslı bu kadar uzun oyuncu çok nadir görüyoruz. O yüzden ben bu karta olur veriyorum, okey veriyorum. Bu karta da on üzerinden böyle bir e, eğlencesini de katarak içerisinde. Çünkü çok eğlenceli oynamak, yedi verdim. E, bence değerli, güzel bir kart. Bu kartı mı yapalım, Dembele'yi mi yapalım? Şimdi Dembele yeni çıktı, bugün çıktı. Eğer ki güçlü bir kart istiyorsanız bu kart sizin kartınız değil. Bu kart birazcık daha yığılabilen, defansa savaşacak bir kart değil. Bu, bu kart birazcık daha araya kaçırıp gol atacaksın. Eğer sırtına adam alsın istiyorsan Dembele yapmanızda fayda var diyeyim. Ee, Friendly'de denersek başka bir şekilde olabilir. Ama benim bu karta bence alınıp oynatılması gereken bir keyif kartı olarak baktığımı söylemekte fayda var. Bunu söyleyeyim. Yine saat yirmide Twitch'te yayınlarımız devam edecek. Ee, YouTube kanalında abone olursanız çok çok seviniriz diyelim. Öpüyoruz sizleri efendim. Bu incelemede bu kadar diyelim. Sevgiler, selamlar edelim sizlere. Hadi bye. Yarın muhtemelen yayın vardı. Hadi bye.